Araçların jantına göre işçilik fiyat listesi arkadaşlar. Evet. Rot ayarlarına bir bakalım. Rot ayarı. Ön arka rot ayarı olan araçlar var. Arkalarda da torsiyon ayarları var arkadaşlar. Evet. 13, 14, 15 jant araçların ön rot ayarı 200, arka rot ayarı 100 arkadaşlar. 16, 17, 18 jantın ön rot ayarı 275, arka 100. Demek ki arkalar sabit 100. 19, 20, 21, 22 jantların 300, arka 100 arkadaşlar. Balans ayarımız 4 lastik mi yoksa 2, 1 lastik mi? 4 lastik balans ayarı 200 lira. 13, 14, 15 jantın, 16, 17, 18 jantın 4 lastiği 275 lira ve 300 lira. Fren testi araçlara göre arkadaşlar, en düşük araçların, otomobillerin 150 lira, minibüslerin, panel vanların 200 lira, jiplerin ve ağır tonajlı arabaların 300 lira. Lastik söküp takma. Lastik söküp takma 4 tane değil mi?
Lastik tamiri falan.
Dur. Şimdi lastik söküp takma, 4 lastik söküp takılırsa 200 lira arkadaşlar. Büyük arabalarda o 275, 300 lira. Far ayarı bütün araçlarda 100 lira arkadaşlar. Lastik tamiri bir de balans arkadaşlar. Bir tane lastiğiniz patlamışsa tamiri bir de balans ayarı yapılırsa 150 lira. Büyük arabalarda, minibüslerde 150, 100, 200, 300 arkadaşlar. Evet, lastik deposu var her lastikçilerde. 4 lastiğinizi bir yıllık 250 liraya. Küçük arabalarda, orta arabalarda 300, jiplerde ve kamyonetlerde 375 lira lastik oteli arkadaşlar. 4 adet sibop lastiği değişirse 100 lira. 4 adet sibop lastiği 100 lira değil mi?
Aynen aynen.
Evet. Değişirse değil. Lastik, sibop lastiklerinin tanesi 25 kuruş.
Alırsa.
Evet. Ön takım kontrolü arkadaşlar 50 TL'ye kontrol ediliyor. Sebebi kanala alınıyor, bir sürü uğraşılıyor falan. Forkliftlerin lastiklerini söküp takma zor olduğu için önler 300, arkalar 150 demişler.
170 tamam, tane fiyatı. Şimdi 17.5 jant kamyonların rot ayarı 300, balans ayarı 4 lastiğin mi? 4 lastiğin 300, lastik söküp takma, değiştirme 4 tane lastiği 500, fren testi 250, far ayarı 100, lastik tamiri çok büyük kamyon kamyonetlerde 200 arkadaşlar. Vatana millete <laughs> hayırlı olsun diyelim. Evet ülkemin güzel insanları.